IEMS yakıt ve performans sistemleri.
Arkadaşlar merhaba, yeni bir video ile beraberiz. Bugün YouTube'da bir abimiz beni görmüş. Montaja geldi Jaguar. Birazdan tecrübeye çıkacağız arkadaşlar. Arabadan neler hissettiğini bize söyleyecek inşallah. Şöyle çekiyorum. Görüşmek üzere efendim. Hoşçakalın. Arkadaşlar ben tecrübemi yaptım. Arabamız Jaguar. Şimdi birazdan da abinin düşüncelerini alacağım. Arabadan neler hissediyor bize tek tek izah edecek. Saygılar diyorum. Görüşmek üzere efendim. Arkadaşlar merhaba. Yeni bir video ile beraberiz. Ben abinin arabayı montajladım. Abi arabadan neler hissediyor? Gaz pedalındaki tepkimi nasıl? Daha evvelden nasılmış? Şimdi nasıl hissediyor arabayı? Bize tek tek izah edecek. Merhabalar efendim. Evet abi, top sende.
Merhaba. Araba ilk kalkışta bir kilometreye yakın ortalama yakıtı hesap ediyor. Genelde 13-14'ten başlardı. Burada 9'a yakın bir civardan başladı.
Tamam.
Fark var yani.
Tamam güzel abi. Abimiz İbrahim Usta tavsiye etmiş Kocaeli'nden. Ona da sevgiler saygılar, ellerinden öperim. Sanatkar meslektaş abim. Daha evvelden malum kişilerle iş abi sistem almış. Ama işin güzelliğini Derya Usta olarak görünce Allah razı olsun geldim, montajını yaptım. Evet, kaldığımız yerden devam edelim. Gaza yüklenmeden devrini yakalamak nasıl bir duygu abi?
Güzel.
Tamam. Ayağını gazdan lütfen çek bir. Arkadaşlar şu anda araba kendi ivmeni kendi kazanıyor. Çünkü verdiği havanın miktarını dengeleyerek verdiği gaz pedalına takviye sağlamış oluyor. Alt devirlerde tork artışında bariz vaziyette hissettiriyor. Şu ana kadar bu kadar süre içerisinde bu değerleri hiç görmüş müydünüz abi?
Yok, şu an iyi. Ve araba şu an stabil gitmiyor.
Göstereyim ben.
Bu araba 90'ın üzerinde 8. vites atıyor. 100'ün üzerinde.
Tamam.
Şu an bile gayet iyi. Şu rakam farklı.
O zaman hayırlı uğurlu olsun demek istiyorum.
Teşekkür ederiz.
Allah gönlünüze göre versin.
Emeğinize sağlık.
Çok teşekkür ederim. Arkadaşlar arabamız Jaguar'dı. 2000 motordu. Ha, yaşı kaçtı arabamızın?
2015 model.
2015 model. Tamam. Montajını yaptık. Tecrübemizle de çıktık. Abi Kocaeli'nden geldi. Buradan da İbrahim Usta'ya, Zehir Otomatik'e çok çok sevgiler, saygılar. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın efendim.